Hocam merhaba.
Merhaba.
Bugünkü konuğumuz BrainFit'in Türkiye kurucusu, Türkiye temsilcisi Doktor Mehmet Engin Uysal. Doktor Mehmet Engin Uysal kimdir hocam?
Evet. Öncelikle e, ismin başındaki doktor hekimlikten gelmiyor, eğitim bilim doktorluğundan geliyor. Eğitim bilimciyim. Eğitim bilimci olmamın nedeni ise e, kendimin öğrenme güçlüğüne sahip, yani disleksi bir birey olmamdan kaynaklanıyor. Tabii ben bunu çok yıllar sonra disleksi olduğumu öğrendim. Okullar çok zor bitti. Liseyi beş yılda bitirdim. Ortaokul oldukça zor bir şekilde bitti. Ve ben kendi potansiyelimi ortaya çıkartırken birçok engelle karşılaştım. Ve bu engellerle karşılaşmamak için diğer çocuklar, diğer aileler bu engelleri yaşamaması için, hatta travmaları, travmaları yaşamaması için dünyada bununla ilgili denenmiş, ispatlanmış modelleri araştırdım. Bulduğum modelleri de, Türk BrainFit de bunlardan bir tanesi. Bulduğum modelleri de Türkiye'ye getirip insanlarla paylaşma çabasında olan bir kişiyim.
Evet hocam, disleksiyim dediniz. Disleksiyle alakalı günümüzde bazı farklı kanılar var.
Evet.
Dislektik kişilerin daha başarılı olduğuna dair, dahi olduğuna dair söylemler var, internette okumalar var.
Evet.
Disleksi çocuklar dahi midir?
Disleksi çocuklar dahi değildir. Öncelikle disleksi çocukların sağ beyinleri çok çok daha gelişmiştir. Dolayısıyla da bütünü çok iyi algılarlar, vizyonu çok iyi algılarlar, duygu yönelimlidirler, geleceği çok iyi algılarlar, çok iyi muhakeme yaparlar. Fakat dislektiklerin önündeki engel sol, beyin, sol beyinleri yeterince eğitimli olmadığı için detayları algılamakta, detaylarda kalmakta, odakta kalmakta problemler yaşarlar. Dolayısıyla da sol beyinde eğitildi, eğitildiği zaman ortaya eğer dislektik çocukta bir konu üzerinde gereğinden fazla çalışmışsa ortaya o konuyla alakalı bir dahi çıkabilir.
Peki dahi nedir hocam?
Öncelikle dahi, dahi nedir? Dahi doğulur mu diye sormak gerekiyor. Dahi olunur mu demek gerekiyor. Ben dahi olunur diyenlerdenim. Bir iş üzerinde gereğinden fazla, bunun bugün işte bir bilimsel çalışma on bin saat olduğunu söylüyor. Bir iş üzerinde on bin saat eğer vakit geçirirseniz bu konuyla ilgili dahilik mertebesine erişirsiniz.
Hocam, ileride başarılı olmak için günümüzün çocuklarının bugünden dahi mi olması lazım?
Hazır olması lazım.
İleride başarılı olmak için nelere hazır olmaları gerekiyor?
iki bin on üçte Oxford Üniversitesi'nin yaptığı bir çalışma var. Bu iki bin on üçte, şu anda geçerliliğini bayağı yitirmiş olabilir. Ben yitirdiğini, yitirdiğini düşünüyorum. Çünkü diyor ki iki bin otuz yılına geldiğimizde şu anki var olan mesleklerin yüzde seksen yedisi işte algoritmalar tarafından ya da otomasyon sistemleri tarafından yapılıyor olacak. Dolayısıyla iki bin otuzda çocuklarımızı hazırlamak için ne gerek diye sormak gerekiyor. Yani makinelerin ya da algoritmaların, e, yapay zekanın ne yapamıyor da insanoğlu bunu yapabilir diye sormak gerekiyor. Burada ne yapamıyor?
Peki hocam ne yapamıyor?
O zaman için ne yapamıyor olacaklar?
Bir, benim kanımca hala daha yaratıcı düşünmeye sahip olmayacak yapay zeka. Çünkü programlanmış bir şeyin etrafında dönecek. Dolayısıyla da yaratıcı düşünme becerisine, hayal gücüne sahip olması gerekiyor olacaklar. Hala ve hala zanaatla uğraşamıyor olacaklar. Sporla uğraşamıyor diye olacaklar diye düşünüyorum. Yeterince işte girişimci olamayacaklar. Dolayısıyla da sporla ilgilenen, zanaatla ilgilenen, yaratıcı düşünceye sahip olan bireyler iki bin otuz ve sonrasında algoritmalarla rekabet edebilecek insanlar olacaklar.
Peki hocam günümüzde bunları tespit etmek, ilerinin başarılı olacak çocuklarını tespit etmek için neler yapmak lazım? Tespit etmezsek bunlar kaybolup gider mi?
Her çocuk dahi olabilir. Her çocuk. Nörobilim artık bunu söylüyor.
O zaman dahilik çok önemli bir şey değil.
Değil, hayır. Önemli olan bir alan üzerinde mesai harcamak, o alana odaklanmak, o alanı, o alanı didiklemek, daha da derinlere, daha da derinlere inmek, keşfetmek, keşfetmek, keşfetmek.
Hocam internette dahi çocuklar uyumaz, az uyur, onlar küçüklüğünden beri belli olur gibi söylemler var.
Evet.
Bunlar doğru mu?
Uyurlar çünkü beynin enerjiye ihtiyacı var, beynin kendisini temizlemeye ihtiyacı var. Ancak tabii bu tür çocukların bir meşguliyetleri var. Yani kendi içlerinde, beyinlerin içerisinde bir meşguliyetleri var. Bu meşguliyetler dışarıya dışarıya işte bu çocukların uyumayacağı şeklinde gözüküyor olabilir.
Hocam hiperaktif çocuklar da çok hareketli.
Evet.
Hiperaktiflikle dahilik arasında ayrım nasıl yapılır?
Evet, e, hiperaktiflik kendisini kontrol edemiyor. Dürtülerini kontrol, yani freni olmayan bir araba. Dahilik ise gayet donanımlı bir araba. Freni tutan, gazı oldukça iyi
Hiperaktif çocuklar da dahi olabilir mi?
olabilir tabii. Herkes olabilir.
Bunun için ne yapmaları lazım?
Çalışmaları lazım. Her aile, her anne baba çocuğu doğduğu zaman önünde bir görselleri var. İşte çocuğumuz önce seçik olur, işte mühendis olacak, doktor olacak, zengin olacak, çok başarılı olacak. Zannediyorum bundan bahsediyorsunuz, dahi çocuk sendromu.
Evet, yani çocuk üç yaşında tablet kullanıyor, oyunlar oynayabiliyor.
Evet. Hı hı. Ha, bir de o var.
Her anne de baba da benim çocuğum dahi, bak ne kadar zeki hemen kullanıyor algısı var.
Evet. Hı hı.
Bu çocuğun dahi olmasının önüne geçen bir şey mi? Yoksa ailelerde psikolojik olarak bir etki mi?
Bu çok yanlış bir şey. Yani tablet kullanması, telefon kullanması. Çünkü bunlar yani en basit, yani zeka seviyesi düşük insanların kullanabileceği şekilde zaten programlanmış. İlginin olduğu yerde sürekli keşif vardır. İlgisi orada olduğu için çocukların oradaki keşfetmeleri aileye bir yetenek göstergesi, zeka göstergesi olarak gelebiliyor olabilir. Ancak değil tabii ki bu.
Hocam, çocuğum zeki ama çalışmıyor diyen annelere, babalara ne demek istersiniz?
Çalışmıyor değil, çalışamıyor kendilerine bu soruyu sorsunlar ya da bu yorumu yapsınlar.
Hı hı.
Çalışamıyordan sonra bir de neden çalışamıyor diye alt nedenlere baksınlar.
Her çocuk aynı nedenden dolayı mı çalışamaz?
Bir farklı farklı bir sürü nedenden olabilir.
BrainFit'te CogMap sistemi var.
Evet.
Zihin check-up.
Hı hı.
Zihin check-up bu kısmı mı analiz ediyor hocam?
Aynen öyle.
Peki nasıl yapıyor bu süreci?
Evet, bir batarya yaklaşık bir saat, bir saat on beş dakika bir performans testi. Bu performans testi testinde zihnin otuz altı farklı alanını onun gelişim düzeyine göre öncelikle ölçüyoruz. Daha sonra da bir neden sonuç ilişkisi çıkartıyoruz. Çünkü her gelişim alanı bir diğerinin sonucu olurken bir başka bir şeyin de başka bir alanında nedeni olabiliyor.
Dolayısıyla da eğer çalışamıyorsa çalışamamak bir sonuç. Bunun altında alt bilişsel beceriler var. Algıdan duyuma, duyumdan motor gelişime doğru giden biz alta doğru gidiş yapıyoruz. Örneğin işte dikkat, dikkatinde problem var. Dikkat bir sonuç. Hangi dikkat?
Evet.
İşitsel dikkat. İşitsel algısıyla ilgili bir eksiklik mi var? Buna bakıyoruz. Orada yine bir şey bulduk, sonuç bulduk. Neden işitsel algısıyla ilgili bir eksiklik var? Altta motor nedenler var. Motor nedenlere bakıyoruz. Motor nedenlerde bir eksiklik var. Reflekslerine bakıyoruz. Dolayısıyla da kök nedeni bulmamıza yarıyor.
Hocam çocuğun matematiğine, Türkçesine bakmıyor musunuz?
Bakmıyoruz. Onlar sonuç çünkü.
Ama ailelerin beklentisi bu.
O sonuç.
Bu sonuca BrainFit götürüyor mu?
Tabii ki.
Bunu nasıl sağlıyor?
Tabii ki. Çünkü organize bir beyne geldikten sonra çalışabilen bir beyin zaten bu sonuçları kendiliğinden ortaya çıkartıyor.
O zaman BrainFit dahi olmanızı sağlayacak imkanları size veriyor diyebilir miyiz?
Tabii temel hazırlığı sağlıyor.
Hocam.
Yapabil-, yapılabilirliği sağlıyor BrainFit. Kendiliğinden yapılabilirliği sağlıyor. Çünkü tıp ve eğitim bilim sonuçlarla ilgileniyor. Semptomlarla ilgileniyor. Ortada bir problem varsa o sonucu ortadan kaldırmak için sonuca müdahale ediyor. Örneğin matematik, matematik problemli. Matematik dersi aldırılıyor. Yazısı kötü, tekrar tekrar düzeliyor mu?
Hı hı.
Düzelmiyor. Çünkü o bir sonuç. Alt nedenlerine bakmak gerekiyor. Alt nedenlerle ilgili eksikliği ortadan kaldırdığınızda o sonuç, o sonuç zaten kendiliğinden ortadan kalkıyor.
O zaman hocam sonuç olarak herkes dahi olabilir diyebiliriz.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Nörobilim söylüyor, ben değil.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi günler.
Ben teşekkür ederim.